Küresel gündeme tekrar hoş geldiniz. Ankara'da siyasi piyonlar birbirini devirirken asıl oyun sahnenin arkasında, devletin derinliklerinde kuruluyor. Dün Katar'ı vuran cüret, yarın Türkiye'nin kapısını çaldığında bu oyunu kim kazanacak? Bu derin oyunu anlamak, piyonların değil, oyunu kuranların hamlelerini görmek için kanalımıza abone olun. Katıl butonuyla ekibimize güç vererek bu bağımsız yayıncılığı ayakta tutun, videoyu beğenip paylaşarak bu hayati tartışmanın daha fazla insana ulaşmasını sağlayın ve yorumlarınızla bu küresel satranç tahtasındaki yerimizi hep birlikte sorgulayalım. Dün Katar'da yaşananlar bir askeri operasyondan çok modern bir egemenlik krizinin en çıplak haliydi. İsrail savaş jetleri binlerce kilometrelik bir hava sahasını delerek A B D'nin adeta bir askeri garnizonu olan Katar'ın kalbini vurdu ve tek bir engelle karşılaşmadan geri döndü. Bu olay milyarlarca dolarlık savunma sistemlerinin ve kağıt üzerindeki ittifakların karakter ve irade olmadığında nasıl birer hiçe dönüştüğünü tüm dünyaya gösterdi. Olayın en trajikomik detayı ise saldırıyı gerçekleştiren İsrail jetlerine havada yakıt ikmali yapan İngiliz tanker uçağının Katar'daki bir üsten havalanmasıydı. Bu, bir ülkenin egemenliğin kendi topraklarından kalkan bir uçakla nasıl ihlal edilebileceğinin, bir devletin nasıl kendi kendini vurdurabileceğinin en acı kanıtıdır. Bu tablo akıllara kaçınılmaz olarak o soruyu getiriyor. Dün Katar'ı vuran İsrail, yarın Türkiye'yi vurmaya cüret eder mi? Bu soruyu günlük siyasetin sığ sularında, siyasi partilerin atışmalarında veya kişilerin gelip geçici makamlarında aramak, büyük resmi kaçırmak olur. Bu sorunun cevabı, Türkiye'de adına devlet dediğimiz o derin, kolektif ve bin yıllık yapının zihin haritasında gizlidir. Peki nedir bu devlet? Kurtlar Vadisi filmlerindeki gibi haftanın belirli bir günü toplanan siyah takım elbiseli emekli bürokratlardan oluşan bir konsey midir? Hayır, bu devlet bir binada veya bir odada değil, bir hafızada, bir gelenekte yaşar. O devlet bazen Musul'da aranan bir arabanın ardından Erbil'deki bir acil serviste ortaya çıkar. Bazen Hakkari'deki bir sınır kapısında bir konteynerin içinde belirir. Bazen Cizre'deki bir köprünün başında, bazen Ankara'daki şık bir restoranda asla bir araya gelmez dediğiniz üç kişinin fısıltılarında kendini gösterir. O devlet on yedi Ağustos depreminde ateşler altında kalıp küllerinden doğan, on beş Temmuz'da sokaklardan bu milleti toplayan, ancak son deprem felaketinde liyakatsiz kadroların enkazı altında kalan o yapıdır.
Ve işte o yapı, bu liyakatsizliğin, bu iç çekişmenin artık kendisi için acil ve açık bir tehdit olduğunu görmüştür. Çünkü güneyde İsrail eliyle kurulan denklem her an kapıyı çalabilir. Dün Suriye'deki askeri varlığınızı hedef alan, birkaç gün önce canlı yayında dinleme cihazlarını söken bu cüret, içerideki bu dağınıklığı bir fırsat olarak görmektedir. Peki bu devlet uyuyor mu? Hayır. Tam şu anda Ankara'daki bazı binalarda harita üzerinde hangi birliğin nerede olduğunu, hangi hamlenin ne getireceğini hesaplayan bir akıl, bir planlama mekanizması çalışıyor. Çünkü devlet böyle bir şeydir. İşte bu devlet aklı, içerideki siyasi tiyatroyu özellikle de ana muhalefet partisinde yaşananları endişeyle izliyor. Çünkü dış tehditler kapıdayken içerideki güç mücadelesi ülkeyi savunmasız bırakıyor. C H P'de yaşananlar basit bir liderlik yarışı değil, çok katmanlı bir satranç oyunudur ve her hamlenin iki bin yirmi sekize uzanan bir planı vardır. Bu oyunun merkezindeki isimse şu an cezaevinde olan Ekrem İmamoğlu. İmamoğlu, ben aday olamazsam Mansur Yavaş aday olsun derken aslında bir fedakarlık yapmıyor, kendi uzun vadeli planını işletiyor. Çünkü biliyor ki Mansur Yavaş mevcut konjektürde Erdoğan'a karşı seçimi kazanamaz. Bu durum İmamoğlu iki bin yirmi sekize kadar resmin içinde tutacak ve asıl hesaplaşma için ona zaman kazandıracaktır. İmamoğlu'nun asıl rakip olarak gördüğü kişi ise Mansur Yavaş değil, Özgür Özel'dir. Çünkü Özel partinin içinden geliyor, delege yapısını biliyor ve onu içeriden değiştirebilecek güce sahip. Özgür Özel ise bu denklemin en kurnaz oyuncusu olarak ortaya çıkıyor. İmamoğlu'yla kol kola girmiş gibi görünse de aynaya baktığında kendisinin de bu yarışta iddialı olduğunu görüyor. Kulislerde konuşulan senaryoya göre Özel Devlet Bahçeli ile kurduğu diyalog üzerinden bir uzlaşma arayışında. Bu plan Erdoğan'ın bir dönem daha seçilmesini sağlayarak siyasi arenayı yeniden şekillendirmeyi ve iki bin yirmi sekiz sonrası için kendisini en güçlü aktör olarak konumlandırmayı hedefliyor olabilir. Bu durumda İmamoğlu ile yolları kaçınılmaz olarak ayrılacaktır. Kemal Kılıçdaroğlu'nun ise tek bir derdi var. Kendisini o koltuktan indiren İmamoğlu ile hesaplaşmak. Bu yüzden İmamoğlu siyaset sahnesinin dışında kaldığı sürece Kılıçdaroğlu Özel'le aynı fotoğrafta yer almaktan çekinmeyecektir. Peki devlet bu oyunu görmüyor mu? Görüyor. Ve dün Katar'da yaşanan büyük oyunda İsrail'in hamlesini bozan gücün Türkiye Cumhuriyeti Devleti olduğunu biliyor. MİT koruması altındaki Hamas yetkililerin can güvenliği bir devlet kararıdır ve sorgulanamaz. Çünkü bu devlet Kuşçubaşı Eşref'ten gelen bir geleneğin temsilcisidir.
Bu derin analizlerin devamı için kanalımızı desteklemeyi unutmayın. Beğenileriniz ve yorumlarınız bağımsız yayıncılığımızın güvencesi. Sonuç olarak Türkiye'de izlediğimiz siyasi kavga büyük resmin sadece küçük bir parçası. Perde arkasında hem iç liyakatsizliğe hem de dış tehditlere karşı kendini hazırlayan bin yıllık bir devlet aklı var. Türkiye'de adı ve tabelası olmayan ancak en büyük parti olan o yapı, vatanseverler eninde sonunda kendi oyununu kuracaktır. Özgür Özel'in planı, İmamoğlu'nun geleceği ve yaklaşan kayyum kararları bu büyük oyunun sadece görünen yüzüdür. Bir sonraki bölümde yine dünyanın nabzını tutacağımız yeni bir gündem maddesiyle karşınızda olacağız. O zamana kadar hoşça kalın.